Gözde, salata ister misin?
Yok sağ ol.
Peki. Nasıl? Yemekler güzel değil mi? Abim de biraz el attı duruma. Eskiden mutfakta çalışan bir yardımcımız vardı. Abim bir sebepten dolayı gönderdi kadını. Onun yerine gelen mumla arattı bizi onu. Ne demişler? Gelen gideni aratır. Değil mi Hayat Hocam?
Burak'la ilgili her olayda kendine pay çıkarmak zorunda mısın sen?
Gözdeciğim.
Hayda. Burak'tan bahseden kim kızım ya? Ha?
Ablam seninle görüşmemi yasakladı ama Burak'la olan arkadaşlığıma izin verdi diye böyle yapıyorsun değil mi? O yüzden alttan alta laf çarpıyorsun ablama.
Asıl sana kimden zarar geldiğini gördü işte. Her şey ortada.
Görüşmüyoruz artık işte. Oldu mu istediğin?
Gözde. Gözde. Sakin olur musun biraz? Sofradayız.
Ya bu herif yüzünden başına gelmeyen kalmadı. Hala Burak mı diyorsun sen?
Koray, lütfen.
Ya sana ne ya? Sen ne karışıyorsun buna?
Ne demek sana ne ya? Ben sana söylemedim mi?
Ya sana ne ya? Bu seni ilgilendirmez.
Çocuklar lütfen gecenin...
Sen karışamazsın ama.
Başına neler geldi be?
Çocuklar lütfen
Kaçırıldın.
Ya bana karışma artık.
gecenin tadını kaçırmayın.
Sana ne? Seni ilgilendirmez.
Kaçırıldın.
Gençler, gençler.
Neler oldun?
Biz Hayat'la evleniyoruz.
Tebrik ederim hocam.
Teşekkür ederim.
Bomba bir habermiş bu. Tebrikler.
Gözde.
Hocam, hocam izin verin ben gideyim. Zeynep. Gözde, Gözde. Dur bir dakika ya. Sakin olsana.
Koray bırakır mısın? Gideceğim ben.
Ya niye trip atıyorsun kızım? Ablan için mutlu olman gerekmiyor mu?
Ya benim Cerrah abiyle ablamın evlenmesine lafım yok ki. Bu beni mutlu bile eder. Ben sadece... Ya boş versene.
Ya Gözde, gel anlat.
Ya ablam hayatı bana zindan ediyor. Kimle görüşüp görüşmediğimi bile o karar veriyor. Ama kendisine sıra gelince... Ya bu kadar büyük karar alırken bana da sorması gerekmez miydi bunu?
Ya amma yaptın ya, koskoca kadın. Hayatıyla ilgili kararlar için senden izin mi alacak?
Sen de anlamıyorsun beni.
Ben seni çok iyi anlıyorum. Bu sendeki ne biliyor musun?
Neymiş?
Koskoca bir hayal kırıklığı.
Burak'a olan öfkenden dolayı kime saracağını şaşırıyorsun.
Benim kimseyle bir derdim yok. Sana öyle gelmiş.
Ya ablan senin en yakının. O yüzden de acısını ondan çıkartıyorsun.
Koray, düşüncelerini kendine sakla.
Haksız mıyım Gözde? Yani sen Burak için ablanı karşına aldın. O ne yaptı? Ha? Sen arkana döndüğün anda gitti eski sevgilisiyle öpüştü. Hani aşk? Nerede güven duygusu? Nerede sadakat? Hı? Efendim Sevda.
Ya Koray nerede kaldın? Hani geliyordun?
Ufak bir işim çıktı. Birazdan geliyorum.
İyi tamam hadi.